Bismillah, selamünaleyküm, hayırlı günler efendim. Nasılsınız bugün? Afiyettesinizdir umarım. Şimdi neredeyim biliyor musunuz? Ankara'da Varlık Mahallesi'nde bulunan Varlık Parkı'ndayım. Evet sevgili dostlar, Ankara'da günlük güneşlik bir hava var. Nasılsınız bugün? Afiyettesinizdir umarım. Mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum hepimize. Rabbim her işinizi kolay eylesin. Evet, paylaşımlarımı beğendiğinizi biliyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız efendim. Bugün size çocuklukta yaşadığımız travmanın hayatımıza nasıl etki ettiğine dair örnekler vereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Arkadaşımın başına gelen olayı anlatayım önce size. Yaramazlıkta sınır tanımıyordum. Annem kelebekten korktuğumu biliyordu. O gün ev oturmasına giderken beni de yanında götürmüştü. Saç tokası, buzdolabı süsü, ne kadar kelebek şeklinde obje varsa hepsini yanında getirmiş annem. Televizyonun üstüne, koltuk kenarına, vazo yanına, yani zarar verebileceğim her yere, evin her noktasına yerleştirdi onları. Ve ben oturduğum yerden kalkamadım. Uslu bir çocuk oldum yani. Sonra ne mi oldu? Evet, sizler de merak ettiniz değil mi arkadaşlar? Fazla merakta bırakmayayım sizi, anlatmaya devam edeyim o zaman.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Hamileyim, karnım burnumda. Bir gün evimin dış kapısını açtığımda kelebeğin önümden uçmasıyla birlikte paldır küldür merdivenlerden aşağı yuvarlanıverdim. Şükür bana ve çocuğuma hiçbir şey olmadı. Fakat kelebek korkum hiç geçmedi dedi ve cümlesine noktayı koydu. Yine bir başka arkadaşım anlatıyor. Dinleyelim hep beraber onun ağzından. Buyursunlar efendim. Biraz da ona kulak verelim. Neler anlatmış neler. Köyümüzde yaşadığımız güzel zamanlardı. O günleri özlemle, hasretle anıyorum. Çocukluğum çok güzel geçti. Ta ki o güne kadar. Köy yerinde yılana rastlamak mümkündür. Komşularımız ve annemle birlikte evimizin bahçesinde oturuyorduk. 7 yaşındaydım henüz. Yılan yakalayan beyler biz bayanların da ölü yılanı görmemizi istemişler. Ne alaka değil mi arkadaşlar? Akıl erdiremiyorum yani bu duruma. Bahçe duvarının üstünden nereye gittiğini görmeden bizim olduğumuz tarafa doğru yılanı attılar. Evet, duymadınız. Yanlış duymadınız, attılar yılanı. Kocaman yılan savrularak benim boynuma dolanmasın mı? Bastım çığlığı o anda. Ağladım çok. Neye uğradığımı şaşırmıştım. Yılandan korkuyor olmamın sebebi yaşadığım bu olaydır. Hala çok korkarım ben yılandan dedi ve cümlesini bitirdi. İşte çocukluk çağı bunun için çok önemlidir arkadaşlar. Hayatımızı şekillendiren günlerdir o günler. Sizin de çocukluk anınız varsa buna benzer, yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hoş kalın, kendinize iyi bakın. Haydi buyurun pazar gezmesine. Varlık pazarını gezelim, dolaşalım. Bakalım orada neler görmüşüz. Evet, iyi seyirler efendim. Evet sevgili dostlar, Ankara'da Ankamol'ü görmedim diyenler için, Ankaralı olup da Ankamol ve çevresini, yeni çevresini merak edenler için şöyle bir Ankara'yı göstereyim istiyorum. Güzel Ankara'mız, her karesi çok değerli. Evet, metro istasyonu da Arkadaşlar şöyle arka tarafta güneş gözümü kamaştırıyor. Tam köprünün metro istasyonunun tam arka tarafta kalıyor arkadaşlar. Karşıda konserlerin yer aldığı
Ağzımızda sürebilirmiş.
Millet Bahçesi'ne geçerek konserlerin olduğu alana geçebilirsiniz.
Çünkü tek koldan dava değil de dört farklı şeyden dava var.
Hemen arkada arkadaşlar. Evet. Bu kadar Ankara manzarası yeterli diye düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim. Pazar gezimize buyursunlar efendim. Evet sevgili dostlar, bugün neredeyiz? Varlık'tayız. Varlık'ta küçük minik bir pazar. Topu topu bu kadar işte, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yok yok, daha memnun oldum. Hayırlı işler. Afiyet olsun ya.
Daha nerede var arkadaşlar?
Böyle kalabalık değil ama soğuktan korkmuşlar, gelmemişler.
Evet.
Bir tane komşumuz da kabakçımız da tatlı kabak satar.
Hı hı.
O da Ümre'ye gitmiş.
Evet, hadi bakalım. Siz kaç senedir bu pazardan alışveriş yapıyorsunuz?
Pazarcılarımız eksik, buradaki çocuklarımız yok. Vallahi pazarımız kurulduğundan beri bize büyük bir nimet. Ne market vardı ne pazar. Biz göbekte kalıyoruz. İşte Ankara'nın göbeğinde ama Etli'ye bağlı değiliz. İskitlere bağlı değiliz. Yeni Mahalle'ye bağlı değiliz. Ortadayız. Hep alışverişe bir yerlere gidiyorduk. Bu Hasan Ağa da komşumuzdur.
Evet. Hı hı.
Senelerdir o da burada oturur. Pazarda sattığını satar.
Kolay gelsin Hasan Usta.
Aşağıda da derneğin orada da yol ağzında da durur. Akşamları da gelenlere öğleden sonra durur.
Evet, mesela hı hı, biraz fiyatlardan bahsedelim.
Gelenler alışveriş yapar.
Limon ne kadar mesela?
Vallahi limon sormadım.
30. Yanında 50 lira ayva.
Kabak 40 lira.
Kabak 40 lira.
Kabak çok güzel kabak aldım.
Evet.
Biberler 100 lira.
Biberler 100 lira.
Mantarlar güzel.
Mantarlar 120.
Açığı da var, kapalısı da var.
Evet, nar 60 lira arkadaşlar. Portakal, finike 60 lira. Fiyatları görüyorsunuz arkadaşlar. Elma çok güzel görünüyor. Yeşil elma özellikle. Evet. Mandalina yine 60. Muşmula. Nerenin muşmulası bu? Karadeniz'den geliyor. Evet, sivri biberimiz 100 lira. Çeri domates 80 lira. Ankara'nın fiyatları diğer illere göre gayet uygun arkadaşlar. Domates 60.
Patates 20 lira. Değil mi? Evet, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az ürün var. Esnafımıza hayırlı işler diliyoruz. Patlıcanın kilosu ne kadar? 100 lira. Çeri domates?
Çeri de 100 lira.
O da 100 lira.
Kanal?
YouTube kanalı.
Allah Allah.
Pembe domates?
Pembe de 100 lira.
100 lira. Biber?
Biber 120.
120. Evet, şöyle geçelim. Kırmızı biber kapya 120.
Limon 50.
Limon 50. Evet, hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Şöyle geçelim arkadaşlar karşı standa doğru. Bakalım, burada yeşilliklerin olduğu yeri görüyoruz. Ispanak var burada. Yeşil, gayet güzel ıspanak. Pırasa, kış yemekleri.
Kaç lira?
140 lira tamam.
Kaç?
140.
140.
Evet, kereviz var arkadaşlar. Turpları görüyoruz. Havuç. Havuç kaç liraymış kilosu? Havuç kilosu kaç lira? 35. Evet arkadaşlar, şu canlılığa, şu turpların güzelliğine bakar mısınız? Rabbimin verdiği her nimet
Görevli olarak mı yapıyorsun?
ne kadar güzel değil mi? Evet, burada da cevizleri görüyoruz arkadaşlar. Kuru yemiş reyonu. Ürünlerinizi bize tanıtır mısınız? İğde ne kadar?
İğde 170 lira.
İncir?
İncir 300 lira.
Yanındaki kabuklu badem?
Bu da 300 lira. Ceviz 400 lira iç.
Gün kurusu?
Gün kurusu 150 lira.
Wow, çok güzelmiş. Leblebi?
Leblebi 150 lira. Taze.
Evet, şu renkli leblebiler.
Aynı o da 150 lira.
Evet, çok güzel.
Evet, kuru yemişçimiz meşhurdur.
Evet, dut kurusu da var.
Kurusu 200 lira.
Her şey çok güzel.
Taze Malatya yöresine aittir.
Evet.
Çaydanlıklar, maydanlıklar da pırıl pırıl oluyor bak.
Yeni mahsul. Evet.
Evet.
Yeni gibi.
Onları bakımını siz yapıyorsunuz.
Tabii tabii. Bakımını yapıyoruz. Parlatıyoruz tertemiz.
Çekirdek. Nerenin çekirdeği?
Bu Maraş Elbistan çekirdeği yerli.
Maraş Elbistan.
100 lira. Evet.
Çok güzel. Arkadaşlar, Varlık'tayız. Varlık'ta böyle minik küçük bir pazar yerindeyiz. Gördüğünüz gibi az esnaf var. Az. Bol satışlarınız olsun, hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ettim. Sağ olun, güle güle.
Bu kutuyla mı yapıyorsunuz tamiratları?
Onlar vida.
Ha, vida.
Evet.
Ne işe yarıyor onlar?
Bunlar kulplarını falan vidalarını takıyoruz yani.
Ha, şu çaydanlıkların kulplarını.
Evet. Evet, evet.
İyi, çok güzel. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ettim.
Evet, bazlamalar ne kadar?
50. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazlamalar da çok güzel. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Karşıdaki sarı yapının ne olduğunu merak edenler için orası da Ankaralılar Derneği Ahit'miş arkadaşlar. Evet, yumurtalar ne kadar abi?
80 lira.
180 kolisi. Beyazla kahverengi arasında fiyat fark var mı?
Var. 195 lira.
195 kahverengi. Oldu, iyi günler, hayırlı işler. Evet arkadaşlar, topu topu bu kadar pazar esnafını gördük, çektik. Şöyle çevreyi de azıcık size göstereyim istiyorum. Varlık burası. Çoğu kişi burayı bilmiyordur. Şöyle kıyafetlerin olduğu tarafa da gelip sonra çekimimi sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, güzel elbiseler var burada. Güzel yelekler var. Eşofman altı. Evet. Nasıl fiyatlar nedir? Mesela şu görmüş olduğumuz fiyatlar nedir? Şu önümüzdeki 100 lira. Ne kadar uygunmuş. Bunlar?
O 400 lira o krem.
400 gri olanlar. Evet. Şu karşıdaki elbiseler 750. Evet, çok güzelmiş. Evet, her beden var herhalde. Evet, çıkıp gelsinler. Şu etekler ne kadar abi? O da güzelmiş.
Etek 350'ye var, 400'e var, 250'ye var.
Evet, fiyat kalitesine göre değişiyor. Hayırlı işleriniz olsun. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle yakın varlık, yakın yerleri de çekip videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir güzellikte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu günler diliyorum.